Baldurs Gate üç içinde barındırdığı şeyleri çok iyi yapmasıyla yılın ödülünü aldı. Konuşması olmayan N P C'lere bile mimik ekleyip özel tasarım yapması, en ufak seçimlerinizin bile oyuna verdiği etkiyi görmek gerçekten tatmin ediciydi. Her şeye rağmen oyunun yeterince konuşulmayan bir yanı var. Seks. Bu videoda kimleri fikileyebileceğimizi, kimleri nasıl fikileyebileceğimizi göreceğiz. Gale daha öncesinde tanrıçalarla yatıp kalkmış azgın bir büyücü. İlişkisi aslında oldukça katmanlı ilerliyor. Gale ile ilişki yaşamanız için iyi karakter olmanız şart. Seçimlerinizde nazik, hayvanlara ve çocuklara karşı duyarlı, empatik olmayı tercih ederken zalim olmaktan, eziyet etmekten ve insanları yargılamaktan kaçınmalısınız. Gale romantik ilişki adamı. Yine de bu ilişkide sahnedeki ışıkların sizde olmasını istiyorsanız yanlış bir tercih olur. Adam geçmişinde tanrıçalarla takılmış diyorum. <clears throat> Bu videoyu izleyenlerin çoğunun Shadowheart'ı tercih etmesini yadırgamam. İlk oynayışımda ben de onu tercih etmeye çalışmış ama sonrasında yanlışlıkla Lae'zel'le takıldığım için siktir yemiştim. Trajedik geçmişi olan özünde iyi biri. Harika vücutlu, burnu havada gotik kızımızı yavaşça kendinize aşık edebilirsiniz. Hikayesi gerçekten iyi yazıldığını düşündüğüm hikayelerden biri. Romantik yaklaştığınızda bu hikayenin incilerini görebiliyorsunuz. Shadowheart ile ilişki yaşamanız için doğru kararlar almanız lazım. Evet, doğru bir düşüncedir ama felsefeye henüz girmeyelim, daha altı aylık bir YouTube kanalıyız. Çocuklara ve hayvanlara nazik davranmak, onun dinini kabullenmek, karizma kullanarak şiddetten kaçınmak. Irkçılık. Şey, evet, Githyankilere pek iyi davranmadığınızı görünce kucağınıza atlayabilir. Zalim, acımasız, şiddet yanlısı ve saygısız olursanız da onu kendinizden itersiniz.
Unutma, rakı iter, nane çeker.
Astarion. Erkeklerin bile bu karakterde durup düşündüğünü biliyorum. Evet sen. Tabii ki iyi yazılmış ve harika seslendirilmiş olması, hikayesini çok merak ettiğin için bu yola girdim. Evet, kötü çocuk, flörtöz, vampir. Sanırım liseli bir kızın Wattpad taslağını falan bulduk. Başlangıçta ne kadar götü olanı gibi davransa da romantik yola girdiğinizde evet, onu tavsiye edebilirim. Onunla ilişki yaşamak için sizin de biraz göt olan olmanız lazım. Öylesine yapılmış zalim davranışları, kötü karakter ve hedefleri izlemeyi, ne pahasına olursa olsun güç elde etmeyi ve kölesi olmanızı <clears throat> seviyor. Özverili olanları, onu yargılayanları ve kahramanca davrananları ise pek sevmiyor. Karlach, diğerlerinin hakkında söylediklerini duyduğunuzda çok kötü bir karaktermiş gibi gelse de aslında çok iyi biri. Karlach ile bir ilişki yaşamayı kalp yerine içten yanmalı motoru olduğu için değil, karakteri için istemelisiniz, sapıklaşmayın. Şansı olmadığı için cehennemde ön saflarda savaşmış biri. Kahramanca davranışları, yardıma muhtaç insanlara yardım edenleri, Tiefling başta olmak üzere hayvan ve çocuklara nazik davrananları ve kötü muameleye karşı çıkanları seviyor. Hemen hemen bu dediklerimin tersini yaparsanız Karlach'ı kaybedebilirsiniz. Wyll tam olarak kahraman tipi. Önemsediği insanları korumaya çalışan, kötülüğün karşısında duran biri. Maalesef romantik ilişki yaşamak ana hikayede pek farklı şeyler açmıyor. Yine de onun geçmişi ve motivasyonu hakkında bilgi alabiliyorsunuz. Çoğu kişi onunla ilişki yaşamanın yavaş ilerlediğini söylüyor. Belki de öyle seviyorsunuzdur. Wyll'e saygınızdan, en azından bu havalı girişine saygınızdan belki şans verebilirsiniz. Nazikleri, insanlara yardım edenleri, iyilik yapmak için iyilik yapanları seviyor. Mizora ile taraf olursanız ya da kötü karakterlerle işbirliği haline girerseniz sizden uzaklaşacaktır. Lae'zel, size karşı agresif, kaba olan insanlara ilginiz varsa tam sizlik.
Daha Hatice Hanım ya.
Tam, tam ne?
Evet, e, Mustafa'ya ben çok sevdiğim için o
Tam benlik.
Githyankiler kültürlerinden ötürü savaşçı ve sertler. Bunu romantik ilişkinizde kesinlikle hissediyorsunuz. Kesinlikle kadın dediğin itaatkar olur, gel bakayım şöyle diyeceğiniz karakterlerden değil, tam tersi. İplerinizin onda olacağı bir karakter. Bazı seçimlerde desteklemesi veya karşı çıkması sizi şaşırtabilir ancak genel olarak ona katılırsanız, Gith ırkçılığına karşı onu savunursanız, güçlü, cesaretli takılırsanız size olan düşünceleri olumlu anlamda değişebilir. Halsin. Evet, oyunda ayıyla sevişebildiğinizi gösteren bir fragman oldu. Eğer bu tarz fantezileriniz varsa kendisi bu işi yapabileceğiniz tek karakter. Dostun gibi sev, düşmanın gibi. <clears throat> Bu söz tam olarak Halsin'e uygun. Kendisini stoik, olgun biri olarak tanımlasa da geçmişinde o olay yüzünden aklımda hala bazı soru işaretleri var. Geçmişine baktığım video için sağ üstte bakınabilirsiniz. Bir rivayete göre en fazla seks sahnesi Halsin karakterinde varmış. Birebir oynamadığım için yorumlara yazın ya da yazmayın, kendinize ele vermeyin. Doğanın yanında olan, kahramanca davranan ve druidlerin yaşam tarzına saygı duyanlara sempatisi varken bunun tersini yapanlara dişlerini gösterebilir. Minthara, az solistimizi sona sakladım. Bu kanalı takip edenler Minthara'yı her zaman seçtiğimi biliyor. Lae'zel veya Gale gibi ilişkinizdeki ana karakter olacaktır. Onunla ilişki yaşayacaksanız tasmanızı takmanıza izin vermeniz gerekebilir. Ona yakınlaşmak için Tieflingleri ve Druid kampının hepsini feda etmeniz gerekse de bunu yapabilirsiniz. Muhtemelen Larian bu seçimi çoğu kişinin yapmayacağını düşünerek onunla olan ilişki sekanslarını biraz kısa tutmuş. Diğer karakterlere göre biraz daha kıt ilerliyor. Goblinlerle bir olursanız, onun dediklerine katılırsanız, onu ve onun düşüncelerine öncelik verirseniz sizinle birlikte olması kaçınılmaz. Bunların tersini yaparsanız zaten Act birde öldürdüğünüz N P C olarak kalabilir. Videonun buradan sonrası bir kerelik ilişki yaşayabileceğiniz karakterleri kapsayacak. Mizora, Wyll'i karşı tarafa atmanız anlamına gelebilir. Will kendine iyi bak koçum, Mizora annen geldi. Act üçte Mizora ile yakınlaşmayı seçebiliyorsunuz. Ancak Gale, Lae'zel, Minthara ve tabii Wyll partinizden ayrılıyor. Ah Minthara, sen kalsan herkesi karşıma alabilirdim. Karla ise fiki fikinizden sonra sizinle konuşuyor. Cevabınıza göre o da ayrılabilir. Amanın Mizora ile sevişeceğim diye partinizin çoğu gidebilir. Nashiva en tuhaf karakter olabilir. Şeytan sahibi, şekil değiştiren bir succubus. Henüz ben de deneyimlemedim ama emin olun bu videoyu yapar yapmaz bir şeref modu oyunu açıyorum ve tek hedefim bu kadına ulaşmak. Gorotto'nun mağarasına girdiğinizde bir Flaming Fist üyesinin sizi görmesiyle iri başı tetikleniyor ve Mind Flayer'e dönüşünü izliyorsunuz. Tabii ki bir savaş sekansı başlıyor. Nashiva'yı kurtarırsanız sizi ödüllendirecek. Yani ödüllendirecek. Haarlep aslında Raphael'in kişisel succubus'u diyebiliriz. Kendisi bir şekil değiştiren, kadın erkek fark etmeden Raphael'e benzeyerek dönüşebiliyor. Böylece Raphael kendiyle sevişiyor. Homelander sen misin? Act üçte Raphael'in evinde onu bulabilirsiniz. Drow ikizleri. N P C etkileşimlerinde zirve yapan Larian, oyun ilk çıktığında bu ikizlerle YouTube, Pornhub ve diğer sitelerde beleş reklamını yaptı. Nim ve Sorn size farklı şeyler vaat eden ikiz kardeşler. Peki üçlüden daha iyi ne olabilir?
Tabii ki dörtlü. Seçimlerinize bağlı olarak ikiz kardeşler, siz ve sevgiliniz dörtlü yapabiliyorsunuz. Reddit'te beşli yapanları gördüm ama bunu anlatmaya kalbim dayanmaz. İmparator ise son ilişki yaşayabileceğiniz karakter. Squidward hiçbir zaman bana çekici gelmediği için kendimi sağlıklı bireyler kategorisinde sayıyorum. Hangi seçimleri yapmanız gerektiğini çok zorlanmadan bulacaksınız. Bunu seçenler için açıklamalara bir terapist numarası bırakıyorum. Esen kalın.